Merhabalar, bu dersimizde evet hayır sorularını yani Ja Nein Fragen sorularını göreceğiz. Bu tür sorularda fiil her zaman cümlenin en başında olur. Yani soruya fiille başlıyoruz. Biz W Fragen sorularını görmüştük. İşte wann, wo, değil mi? Wie şeklinde, wie, wann, wo biçiminde öyle bir dersimiz olmuştu W Fragen. Şimdi bundan farklı olarak, bundan farklı olarak fiille başladığımız sorulara nasıl cevaplar vermeliyiz? Bunların üzerinde duracağız. Hemen devam edelim. O zaman fiil, sonra özne gelecek, sonra diğer ögeler, sonra da soru işaretimiz. Yani fiille başlayan sorular. Bakalım. Bakın burada liest, okumak fiili. Aslında bizim fiilimizin yalın hali lesen, okumak. Ama öznelerimiz ich, ben, du, sen, er, sie, es. İşte erkek için o, kadın için sie, değil mi? Nötr varlıklar için, cansız varlıklar için es. Peki ich lese biçiminde du'ya göre liest, er, sie, es'e göre de liest. Düzensiz bir fiilimizdi. Çekim du ve er, sie, es'te değişiyordu. Wir'da lesen, ihr'da lest, sie ve sie. Küçük c onlar, büyük C resmi siz. Burada da hemen wir ile aynı olan lesen çekimini alıyordu. Şimdi du'ya göre çekim liest bakın. O zaman ben burada fiille du liest. Sen okuyorsun. Okursun anlamında değil mi? Du liest. Ama liest'i başa aldım. Liest du. Okur musun? Okuyor musun? Peki liest du gern Bücher? Kitap okumayı sever misin? Gern daha çok. Değil mi? Sevmek. Liest du gern Bücher? Kitap okumayı sever misin? Biçiminde sorduk. Liest du gern Bücher? Peki sen nasıl cevap vereceksin fiille sorulan bu soruya? Fiil başlarken. Değil mi? O zaman ja, evet diyeceksin. Ja, ich lese gern Bücher. Evet, kitap okumayı severim. Ya da nein, ich lese nicht gern Bücher. Hayır, kitap okumayı sevmem. Burada nein ve nicht'e dikkat edelim. Olumsuz yaparken burada nein, ich lese nicht gern Bücher. Nicht'ten yardım aldık. Fiili olumsuzluyoruz çünkü. Sevmem diyeceğiz. Hayır, kitap okumayı sevmem. Nein, ich lese nicht gern Bücher. Hayır, kitap okumayı sevmem. O zaman fiille başlayan sorulara ja ya da nein'la cevaplar verebiliriz. Ja ile başladığımız evet kitap okumayı severim olumlu cevapken nein'la başladığımız, hayırla başladığımız kitap okumayı sevmem olumsuz cevap oldu. Bir örnek daha görelim. Arbeitest du in einer Schule? Bir okulda mı çalışıyorsun? Olumsuz cevap verelim. Nein, ich arbeite nicht in einer Schule. Hayır, okulda çalışmıyorum. Ich arbeite in einem Büro. Bir ofiste çalışıyorum. Ich arbeite in einem Büro. Bir ofiste çalışıyorum. Bakın burada eine Schule.
Okulda derken in einer Schule. Burada einer oldu. Ama Büro derken einem oldu değil mi? Şimdi bunlar size karışık gelmesin. Bunları datif konusunda göreceğiz. Zaten sadece bilinçaltımıza evet, bunları kazıyoruz. Nein, ich arbeite nicht in einer Schule. Hayır, okulda çalışmıyorum. Ich arbeite in einem Büro. Bir ofiste çalışıyorum. Biçiminde kullandık. Ja, nein, doch Fragen sorularını görelim. Şimdi eğer olumlu bir soru soruyorsam olumlu cevap verirken ja, olumsuz cevap verirken nein kullanacaktık. Hemen bunun örneğine tekrar bakalım. Sonra da doğulu bir soruya bakacağız. Magst du Pizza? Pizza sever misin? Ja, ich mag Pizza. Evet, severim. Nein, ich mag keine Pizza. Hayır, sevmem. Burada olumlu soruyu olumlu cevap ve olumsuz cevap biçiminde belirttik. Olumsuz soru. Olumlu yanıt için doch, olumsuz yanıt için nein kullanacağız. Bu sefer olumsuz soruda doch kullanıyorum. Bakın, olumlu soruda ja kullanmıştım. E, olumsuz yanıtlamak için nein kullanmıştım. Ama şimdi olumsuz sorudayız. Olumlu yanıt için doch, olumsuz yanıt için nein kullanacağız. Magst du keine Pizza? Bakın, keine olumsuzluyor. Keine yapısı. Magst du keine Pizza? Pizza sevmiyor musun? Doch, ich mag Pizza. Aksine pizza seviyorum. Doch, aksine demek. Peki. Magst du keine Pizza? Pizza sevmiyor musun? Doch, ich mag Pizza. Aksine pizza seviyorum. Olumsuz cevap verirken. Nein, ich mag keine Pizza. Hayır, pizza sevmiyorum. Bakın, bu olumsuz bir soru keine yapısından dolayı. Olumsuz soruya olumlu cevap vermek istiyorum. Hani pizza sevmiyor musun? Hayır, aksine doch. Doch, aksine pizza seviyorum. Ich mag Pizza. Doch, ich mag Pizza. Nein, ich mag keine Pizza. Hayır, pizza sevmiyorum. Biçiminde kullandık. Ist der Esel nicht durstig? Eşek susamadı mı? Doch, der Esel ist durstig. Aksine eşek susamış. Nein, der Esel ist nicht durstig. Hayır, eşek susamamış. Şeklinde olumsuz bir soruya bakın, nicht yapısı olumsuzladı burada. Ist der Esel nicht durstig? Eşek susamadı mı? Doch, der Esel ist durstig. Aksine eşek susamış. Nein, der Esel ist nicht durstig. Hayır, eşek susamamış biçiminde. Burada bakın dikkat edin. Nicht'ten sonra sıfat. Demek ki sıfatı olumsuzlarken nicht kullanıyorum. Ama ismi olumsuzlarken kein yapısını kullanıyorum. Demek ki keine ismi olumsuzlarken ama nicht'i fiili ya da sıfatı olumsuzlarken kullanıyorum. Ayrıca göreceğiz. Kullanıyorum. Bakın, fleißig çalışkan. Değil mi? Fleißig. Ama nicht fleißig. Çalışkan değil mi? Ist die Klasse nicht fleißig? Sınıf çalışkan değil mi? Die Klasse sınıf.
Doch, aksine, die Klasse ist fleißig. Aksine sınıf çalışkan. Nein, die Klasse ist nicht fleißig. Hayır, sınıf çalışkan değil. Nicht fleißig. Nein, nicht fleißig. Hayır, sınıf çalışkan değil biçiminde. Evet, ekstra auch yapısına bakalım. D D anlamında. Auch. Ich arbeite viel. Viel çok. Ben çok çalışıyorum. Er arbeitet auch viel. O da çok çalışıyor. Auch, D D. O da çok çalışıyor. Er arbeitet auch viel. Auch ich arbeite viel. Ben de çok çalışıyorum. Auch başta kullanabiliriz, sonra ardına özne. Auch ich arbeite viel. Ben de çok çalışıyorum. Asien ist ein Kontinent. Um, peki Asya bir kıta. Asien ist ein Kontinent. Afrika ist auch ein Kontinent. Afrika da bir kıta. Asya bir kıta. Afrika da bir kıta. Burada auch D D anlamını verdi. London ist ein Stadt. Rom ist auch ein Stadt. Londra bir şehir. Roma da bir şehir. Ekstra yapılara devam edelim. Hier, burada, dort, orada. Hier ist die Lampe. Lamba burada. Dort ist das Licht. Işık orada. Hier ist Peter. Peter burada. Dort ist Anna. Anna orada. Hier ist die Schülerin. Kız öğrenci burada. Dort ist der Schüler. Erkek öğrenci orada. Hier ist die Tasche. Çanta burada. Dort ist der Koffer. Bavul orada. Hier ist das Kino. Sinema burada. Dort ist das Theater. Tiyatro orada. Schon, zaten, artık, noch nicht, henüz değil. Schon'la sorulan olumlu soruya olumsuz yanıt vermek için noch nicht kullan. Ist der Lehrer schon da? Öğretmen geldi mi artık? Nein, der Lehrer ist noch nicht da. Hayır, öğretmen henüz gelmedi. Ist der Laden schon geschlossen? Mağaza kapandı mı artık? Nein, der Laden ist noch nicht geschlossen. Hayır, mağaza henüz kapanmadı. Rechnet der Schüler noch? Öğrenci hala işlem yapıyor mu, hesaplıyor mu? Nein, der Schüler rechnet nicht mehr. Hayır, öğrenci artık işlem yapmıyor. Läutet die Schulglocke noch? Okul zili hala çalıyor mu? Nein, die Schulglocke läutet nicht mehr. Hayır, okul zili artık çalmıyor. Lernt die Klasse noch Deutsch? Sınıf hala Almanca öğreniyor mu? Lernt die Klasse noch Deutsch? Nein, die Klasse lernt nicht mehr Deutsch. Hayır, sınıf artık Almanca öğrenmiyor. Evet, bu şekilde Ja, Nein, Fragen derslerimizin sonundayız. Bir sonraki konumuz akusatif ama onu bütünsel öğrenme yöntemiyle göreceğiz. Yani eğer akusatif ve dativi bir arada öğrenirseniz şaşırmayın. O zaman bu dersi beğendiyseniz beni desteklemek için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer derslerde görüşmek üzere.